Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر. صدق الله العظيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. Kıymetli Müslümanlar, kıymetli müminler, hepinizin cuması mübarek olsun. Allah Azze ve Celle cuma vaktinde duaları makbul olan kullarından eylesin. Bugün sizinle beraber Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a indirilmiş olan ilk surelerden biri olan Müddessir suresinden birkaç ayet-i kerimeyi paylaşmaya çalışacağım. Cabir bin Cabir'den rivayet ediliyor. Buhari'de geçen bir hadis. O şöyle buyuruyor. Diyor ki Resulullah şöyle buyurdu. Bir gün yine Mekke'den uzaklaşmış Hira mağarasına çekilmiştim. Kendi kendime tefekkür eder iken, insanların gidişatı hakkında düşünür iken birden bir ses işittim. Ya Muhammed, sen Allah'ın elçisisin diye bir ses işittim. Sağıma baktım, soluma baktım, kimseyi bulamadım.
Sonra kafamı yukarı çevirdiğimde yer ile gökler arasını kaplayan arşın üzerinde meleği gördüm. Melek bana ey Muhammed aleyhissalatü vesselam, sen Allah'ın Resulüsün, Allah'ın elçisisin diyordu. Resulullah aleyhissalatü vesselam olayın devamında korktum diyor, telaşlandım diyor, hemen eve döndüm. Ve Hazreti Hatice annemize de diyor ki beni ört, beni sar diye hemen o olayın şokundan, o olayın endişesinden kurtulmaya çalıştım buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. İşte Resulullah bu meydana gelmiş olan olağanüstü olayın etkisinde iken biraz sonra işleyeceğimiz ayet-i kerimeler inmeye başlıyor. Ya.